On diyoruz Selda Hanım.
On deme.
De bence.
On deme ben.
Ya hava Böyle şey matik atıyor ortaya, ondan sonra al sen söyle madem.
On mu diyeceğim?
Ne? Ne paylaş? Allah Allah.
Abla senin kalbinden geçen sayı ne?
Benim hep beş geçti içimden ama.
Tamam, ben de karı katılıyorum.
Dur dur hemen katılma.
Az önce Selçuk abinin içinden geçti. Sen hayır dedin.
Evet.
Şimdi senin içinden geçiyor Selçuk abi on.
Gör işte yirmi altı yıldır ne çektiğimi gör.
Cennet gibi geçmiş yirmi altı yıl. Daha ne istiyorsun Havva ablamla beraber? Bakınız, isterseniz size yirmi altı yılın bir özetini yapalım. Bir zamanlar biz böyleydik diyebiliriz. Mesela Havva ablamla başlayalım.
Ay.
Bomba değil mi?
Kucağında çiçekler. Arkada da o geyikli halı mı var acaba? O meşhur.
Orman manzarası var.
Orman manzarası mı? Az sonra göreceğiz başka manzaralarla. Ablamın bir fotoğrafı daha var. İşte bu bakışlar yaktı bu adamı. Marmara çırası gibi cayır cayır.
Abi lan güzelmiş ama.
Şimdi fark etti.
Yalnız Selçuk abi sıfırdan yine kızı kesiyor böyle. Oo.
Güzelmiş yani. Ben hiç bakmadım.
Evet ve hanım kızımız o buğulu bakışlarıyla hayatını devam ettirirken bir yerlerde yaramaz, afacan bir çocuk vardı. Bakınız. Aynı değil mi Allah aşkına?
Ay Allah.
Aynı.
Aynı. Helal olsun ya.
Hiç değişmiyormuşum hakikaten ya ben.
Gülüş de aynı. Biraz kilo almış.
Sonra o çocuk büyüdü, büyüdü ve görelim.
Bu ne?
Yalnız o fotoğrafta sağ elinde tuttuğun şey ne abi?
Top. Yılanlardan tutuluyor ya. Tophane orası.
Öyle mi?
Şu tophanemiz var ya bizim.
Tophane.
İşte top, Ramazan top atılan yer.
Sen mi atıyordun topu?
<laughs> Yok be abi, ben öyle şekilde işte o zamanlar. İyi bak, çok eskilere daldım ha. Kaç? yirmi bir yirmi iki yaş. Şişman diyenler görsün şurası benim bak.
Daha, daha dur. Daha neleri var.
Asker.
Nerede yaptın abi askerliği?
Erzurum.
Erzurum'da.
Vay anasını, yüz kilo almışım ben ya.
Kıyafetler kilo.
Nasıl
yüz kilo. yüz kilo.
Dana gibi olmuşum ha. Vallahi billahi. Vallahi tam tam malak gibi olmuşum ha.
Yok estağfurullah.
Estağfurullah değil, görmüş ya.
Kıyafetlerin orada şey yalnız, bol.
Bol mu acaba? Bol bidonları gel bey. Ne? Ya sen mahvettin beni be vallahi billahi.
Ben... <laughs> Bir de bana, ama bana ne dedi İlker Bey biliyor musunuz? Yemek yapmayı biliyor musun dedi. Benim de en sevdiğim şey yemek yapmak. Biz dedim bulduk birbirimizi. Ben yemek yapmasını seviyorum, o da yemesini seviyor.
Ama iş maceran da enteresan. Önce ambulans şoförlüğü,
İkisine şu anda
sonra cenaze arabası.
merhum taşıma, merhum taşıma diye.
Merhum taşıma.
Evet abi.
Peki ya ambulanstan oraya nasıl?
İkisini yapıyorum abi. Hangi canlı da şeyde ama canlıda pek ekmek yok.
Devam mı?
<laughs> Allah'ım şey yapalım. Allah kimseye kötü bir şey ama yani bu işte birileri yapacak İlker Bey. Yani bak şimdi bir gün mesela <laughs> cenaze bir gün bir ölü taşıyoruz.
Doğru.
Ee, şey morga koyarken şuradaki telefon kefenin içine düşmüş.
Şeyi gerçekten morg şeyler oluyor.
Ee, ben düşmüş. Ulan eve gittim. Yok telefon. Hava ver telefonu dedim.
Ay arıyorum, ulaşamıyorum, sinir oldum.
Allah. Neyse boyuna çaldırıyorum, çaldırıyorum, çaldırıyorum telefonu. Ulan sabah bir baktım morgun önündeki böyle bekçi böyle duruyor.
Bekçi. Sapıtmış bekçi.
Abi ne oldu dedim ya Selçuk abi akşam gitti adam. Benim oynaması vardı benim televizyon. Hem çalıyor hem oynuyor. Adam sabaha kadar tırsmış. Ben çaldırıyorum ya.
Adam içeri girmem korkmuş dışarıda.
Adam donmuş ama abi diyor senin cenazen hem çalıyor hem oynuyor diyor. Oğlum benim telefonla oynadım baksana dedim. Ama adam var ya yemin yerle bir olmuş adam.
Allah. Peki abim askerden e, geldikten sonra ya da esnasında diğer fotoğrafa geçelim.
Baksana şu fize Allah aşkına bak be abi.
Helal olsun.
Ne
Ha vallahi bak.
Bayağı zayıf.
göbek var ne.
İlk defa kendimle gurur duyuyorum ha elli beş Eylül. Ama baksana şu güzelliğe ya.
Ya işte ben bunu biliyordum. Az önce kafa baskette bir umutluydum olacağı yönünde. Neyse hatırlatmayayım. Engin abicim buyur lütfen.
Ya yok yok.
Abi hiç değişmemiş. Aynı şimdiki hali.
Ne değişmemiş, duba gibiyim şimdi ya.
Karşıdan aynı. Yandan baksak fark var biraz. Vallahi. Peki bir sonraki fotoğrafta bu iki güzel birbirini bulmuş. Peki e, nişan tarihini hatırlarsın.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Selçuk hiçbir tarihi hatırlamaz.
Ben hiçbir tarih hatırlamıyorum.
Ablamın doğum günü.
İki tane var. Hangisini söyleyeyim? Şimdi göçmen olduğu için on yedi Mart bin dokuz yüz altmış yedi. Aa, hava benden büyük abi biliyor musun? İlker Bey, bütün, bütün sırları taksamanızı söyleyeceğim size. Sorun söyleyeyim.
Bütün Türkiye duysun.
Ama ne olur e, kad- kadın büyük olunca mutlu mu olurlarmış?
Yok.
Zengin
Zengin olurlar.
Belli. Cenaze taşıyor. Belli.
Sonra otur.
Daha beş yüzümüz duruyor. Dur bakalım.
Zaten o.
Nişandan sonra doğal ki sırada ne var? Nikah. Düğün fotoğrafı.
İşte vücut hattımın gittiği gündür bu.
Nasıl abi?
Vücut hattımın gittiği gündür bu, vücut hattım. doksan altmış doksandan buram yetmiş, buram iki yüz on beş.
Ondan sonra bozulmaya başladı.
Vücut hatlarını yavaş yavaş kaybettiğimiz, çünkü artık ablamın yemek pişirmeye başladığı zamanlar.
Yemekleri.
Bir fotoğrafımız daha var.
Evet bu.
Hakikaten kilo almaya bak.
Ay, aynen.
Tatiller, gezmeler, tozmalar, balayılar derken...
Ay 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 ay.
Evet, yani üzerinde çok konuştuğumuz için bir tane e, iş yeri fotoğrafımız var.
Ay.
Bu da benim yaşım.
Bu da sarıl.
Abi.
Burada fotoğraf mı çekilir abi?
Mutlu adam.
Nasıl, güzel mi? Tövbe tövbe ya.
Abi bu fotoğrafı niye çektirdin?
Mesleğini tanıtmak istemiş.
Abi niye çektim ya? O da hepimizin gireceği bir şey.
Yüzde yüz öyle.
Yani görün ya, günah işlemeyin de çektiriyorum. Görün de <laughs> ona göre şey yapmayın.
Yüzde yüz. Hem Selçuk abiye hem de Havva ablaya diyoruz ki güler yüzünüz hiç eksilmesin.
Hiç.
Tüm ailenizle beraber. Hayatı, hayatımızı, hayatları güzelleştiren güzel insanların olduğu harikulade bir aile. İyi ki bizimlesiniz abi. Ablacığım şeref duyuyoruz.